Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed ve bugün sizlerle beraber Minecraft Bedwars oynayacağız arkadaşlar. Ve hemen başladık. Oyunumuza şöyle geçelim. Ben yine tekim yani. Herkes ikili takım olurken nedense ben hep tek oluyorum. Onu da bir anlamadım yani. Neyse. İlk önce elmas yerine mi gitsem ya? Şöyle hemen bloğumuzu alalım. İnşallah rakip takım gitmemiştir yani. Şöyle hemen gidelim. Allah önüme de bakmıyorum ya. Arkamdan saldırsalar fark etmeyeceğim bile. Ha, buradaymış. Neyse ben biraz daha gelişip gelsem iyi olur. Gerekli şeylerim yok şu an alet. Heh, gerekli aletleri aldım. Bu takım da almış malzemeleri. Yani bunlar da güçlü sayılır. Gel hadi. <laughs> Ay arkadaşlar ya, düştü cidden. Ben tuzağıma düşmez diye düşündüm ama düştü. Tamam, şu anlık güçlü olan ben oldum. Şöyle blok artarsa onunla da oraya daha düzgün bir yol yapacağım yani. Tamam. Fazladan blok da kaldı. Diyecektim. Sıkıntı olmaz ya. Ufak bir şey ya. Hayır ya. Nasıl kendi tuzağıma düştüm ya. Hayır, gelecek buraya. Yok yok, tamam, gelemedi.
Ama gelebilirdi de yani. Orada tuzak mı kuruyor o bana? Neyse oraya doğru şimdi şöyle tamam. Herhalde kıramadı benim burayı. Fazla şey yapmıştım. Neyse yine de fazladan bir güvenlik önlemi yapayım dedim. Hayır. O demir set olmuş. Neyse iki kişi değiller en azından. Hayır ya. Arkadaşlar yine düşen ben oldum. Hadi. Ya çok kötü oldu bu. Gelecekler şimdi. Ekstradan duvarlar yapmalıyım. Şöyle. Neyse gelirse bir şey olmaz. Tamam ya hadi. Başarırım diye düşünüyorum. Arkadaşlar başardım. Başardım be. Oh. Çok korktum ya. Çünkü yani arkadaşlar o demir zırhtı yani. Benimki zincir. Ama başardım sonunda. Şöyle. Bayağı bir kaplayacağım arkadaşlar yatağımı. Çünkü yani ben yine de fazla risk almadan yapmalıyım. Oradalar. Onların yatağı kırılmamış mı? Sanki kırılmış gibi gördüm ben ama. Hadi. Hayır ya. Ama ben vurdum ya. Of. Hızlıca gitmeliyim. Ben kazanacak gibiydim de neyse. İkisi de demir zırh olmuş. Ben yatakları kırık zannettiğim için saldırmadım da. Yataklarına falan. Neyse tamam biliyorum artık.
Allah, ben bu olayı hiç karışmasam iyi olur. Yok yok, buraya gelme. Hah, oraya git. Aferin sana ya. Hayır hayır. Size ben de o olayı. Arkadaşlar olayı izliyorum. <laughs> Bakayım şuradan şöyle. O orada dövüş var arkadaşlar. Yok, dövüş de yok. Bunlar anlaşma. Ha tamam. Onu dövdüler. Neyse ben de bir kendime bir demir zırh kılınç alsam iyi olur. Çünkü bayağı bir savaş çıkacak gibi duruyor burada. Şöyle hemen. Yani riske atamam bu durumu. Evet. Hayır ya. Ya hayır ya. Ya arkamdan gelmiş ya. Neyse. Hadi atar mıyız hadi. Yok ya. Ya bir de benim kılıncımı almış ya. Haksızlık bu. Hırsız ya. Hayır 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 hayır. Hadi düş aşağı düş. Hayır arkadaşlar ya hayır. Ya arkadaşlar ya. Bir daha deneyeceğiz arkadaşlar. Çünkü yani benim demir kılıncımı da almış. Onun için maalesef olmadı. Birinci olamadık bu sefer. Ama ikinci olacağız gibi düşünüyorum. Yani her zaman kazanılmıyor oyunlar falan. Hayır ya. Of of. Ben orada nasıl düştüm ya? Neyse ya zaten. Şöyle.
Tamam, ilk önce ben gideceğim oraya. Ha tamam, zaten burada bir takım yokmuş arkadaşlar. Ben de boşa şurası falan var. Şöyle. Bir tane zırh falan kendimize. Hadi. Bir tane zırh, bir tane de tamam. Şöyle. Tamam. Bu blok yeter mi bilmiyorum ama. Şuradan düşmeyeyim de. Fazla blok harcamayalım. Çünkü diğer yere doğru da lazım olacak. Şöyle. Şunu da şöyle yapalım. Hayır, gelmiş bile. Hayır hayır. Ha tamam ya. Bu bana hiçbir şey yapamaz ki. Hayır, dövecek beni. Oo. Biraz tehlikeliymiş cidden. Ben ilk başta böyle bunu yapamaz dedim de biraz tehlikeli çıktı. Neymiş? Arkadaşlar tam bir şey söyleyecek. Yani neymiş, fazla küçümsememek gerekmiş yani. O adam az kalsın beni dövecekti gibi yani. Son anda kurtuldum biraz. Şöyle hemen. Tamam, bu kadar yeterli. Hatta ben yatağımı kaplayıp şöyle fazladan kaplamak iyidir her zaman. Tamam. Şunu da alalım. Ben şuraya da bir koruma yapacağım. Şöyle. Ya fazla korumuyor ama yine de ben yapacağım yani. Hayır, yine geliyorlar gibi sanki. Ha tamam, gelmiyorlarmış.
Şöyle. Hadi son bir tane hadi. Şöyle 10 tane oldu. Ben ne yapacağımı biliyorum bu 10 taneyle. Şöyle ne yapsam? Yok ya, bu da. Tamam, bu da iyi. Hatta bir tane daha 10 tane yapalım. Doğma koruması da alalım. Şöyle hemen. Zaten 4 tane takım kaldı. Bu sefer kazanırız diye düşünüyorum. Şöyle tamam, 10 taneye yakın oldu yani. Ama neyse, 5 tane ile olmaz çünkü. Hemen. Ben şu tarafa gitsem mi bilmiyorum. Riske atsam mı? Yok ya, hatta ben burayı ekstra ekstra kapatayım. Hayır. Hayır hayır hayır. Hadi ya. Ya yatağın nasıl oldu? Ya arkadaşlar ya. Bakayım ben neredeydim en son? Ben neredeydim ya? Arkadaşlar yönümü şaşırdım. Hangisiydim ben? Herhalde şuydu ya benimki. Evet evet, benimki buydu. Nasıl kırmışlar? Ya buraya gelmiş kırmışlar. Ben tam şuradan şöyle ilerliyordum arkadaşlar. Şöyle aldım falan, burada beklemiştim. Herhalde buradan şöyle yeşil takım gelmiş ve maalesef. Ha neyse arkadaşlar ya, yapacak bir şey yok. Yani bugün kazanamadık maalesef. Neyse en azından 4 kişi vardı. O zaman ben 5. oldum gibi yani. En fazla 5. olabiliyorum. Bakalım. Şimdi tablo çıkacak. Ben yokum ya. Herhalde ya 4. ya 5. oldum arkadaşlar. Neyse. Bugün maalesef kazanamadık. Birinci olamadık. Aa, bu benim bana saldıramaz dediğim adam. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Da abone olup like atmayı unutmayın. Videolar için çok emek veriyorum yani. Onun için abone olup like atarsanız sevinirim. Hadi görüşürüz. Sizleri seviyorum.